Hesaplar 21 Mart dedim, her şey hesaplar.
21 Mart'ta.
21 Mart'ta Nevruz. Sonra hesaplar bitti. Yani Doğu Anadolu bölgesi, Batı ayrı.
Cemreler
Cemreler bitti.
Bitti.
Evet. 21 Mart dedi mi?
Nevruz'daki yer nefesi
Zaten zemre yere girdi mi daha çıkmaz. Ya şimdi eski kışlar, ben 60 yaşına gelmişim. Bu eski kışlar nasıl kışlardı biliyor musun? 2 metrenin üzerinde kar yağıyordu. Yol ulaşımı olmazdı. İnsanlar çok zahmet çekerdi. Şimdi kış denilen bir şey göremiyoruz. Şu anda Doğu Anadolu bölgesi. Doğu Anadolu bölgesinde biz yazı yaşıyoruz. İkinci ayda Doğu Anadolu bölgesi Kars'ta eksi 40 derece olan bir memleket şu anda köstebek toprak yeryüzüne atıyor.
Ayakkabı da boyatıyorsunuz bu.
Evet, evet.
Tabii bu kadar sıcak olmaz.
Hiç görmedim. Hayır, hiç görmedim.
Mevsimler değişti.
Mevsimler değişti artık, bu barajlardan mı oldu? Bu kimyasal atılan bombalardan mı oldu? Yani bunlar hep şeydir. Dünya gözüyle görse, bilim adamları da bunu incelerse bu atılan silahlardan mıdır?
Ya iklim de değil.
Kimyasal, hayır iklim ya. Şimdi sen yaşadığın iklim değişti, o zaman kış İstanbul'a gitsin, İstanbul'daki yaz buraya gelsin.
Ben 15 senedir eski karlar
Değil mi? Bir de baraj şeyleri var.
15 senedir eski karları görmüyorum.
Tamam mıdır? Baraj etkisi de var.
Allah Allah.
Öyle değil.
Bayağı bir 16-17 senedir devamlı sürekli yaptığım için daha gün geçtikçe kollar da alıştı hızlı olmaya abim. Yavaş istesem de çalışamıyorum.
Evet, sırada bekleyenler oluyor yetişenler.
Evet, doğrudur abi. Bayağı bir müşterim sabit bayağı müşterilerim var. O yüzden gelen 5-6 kişi de olsa beklerler abi.
Sürekli aynı yer.
Sürekli aynı yerdeyiz abi.
Nelere dikkat etmek lazım boya?
Boyada ilk öncelikle kaliteye abi. Boyanın kalitesine, cilanın kalitesine dikkat etmek lazım. Hani iyi boya, iyi cila kullandığın zaman müşteri de devamlı sıraya geçer abicim.
Oldukça da hızlısınız maşallah.
Evet, evet. Devamlı da. Kollar alıştı da. İstesem de yavaş boyayamam abi.
16 yıldır bu.
16-17 yıldır sürekli de buradayım abi.
İsim ne?
Ercan Çakar.
Ercan Sen.
Evet, babamla birlikte yapıyoruz burada.
Babanız nerede?
Babam <laughs> bugün yaşlı olduğu için onu erken gönderdim. Ben buradayım.
Babanız kaç yıldır burada?
Babam 20-30 senedir bu işin içinde.
Sürekli zaten ayakkabı boyacı.
Evet. Sürekli ayakkabı boyacılığı yapıyor. Hem emeklidir kendisi abim.
Nereden emekli?
Kendi dışarıdan yatırdı.
Ha.
Emekli oldu. Şu anda yine boyacılığa devam ediyor.
İsmi ne?
Ömer Çakar.
Kaç yaşında?
67 yaşında.
Siz kaç yaşında?
Ben 33 yaşındayım sayın abi.
Kaç kardeşsiniz?
İki kardeşiz. Bir ablam bir ben.
Senin kaç çocuğun var?
İki tane ellerinizden öper. Bir oğlan bir kız. Oğlan 4'e gidiyor. Kız da 5 yaşında.
İsim ne?
Ömercan Çakar. Meyra Çakar.
Onların geçimini ayakkabı boyacılığı
Evet, evet abi. Çok, çok şükür abi. Alnımızın teriyle namerde muhtaç olmadan geçimimizi sağlıyoruz.
yani çalışmak ibadettir tabii.
Tabii abim tabii. Çalışmak insanın aynasıdır.
Yani çalışmayanlara ne söyleyecek?
Valla çalışmayan insana ne diyelim abi? Çalışmayan insanlara da boş gezene kadar çalışsınlar. Ailelerine katkı sağlasınlar.
Allah bir kapı açar.
Evet, evet abi. Çalışan insana Allah verir. Kurban olduğum demiş ki senden hareket benden bereket.